Herkese selamlar. Ben Leyla Ulusoy. Sizinle motor hakkındaki deneyimlerimi paylaşacağım. Genelde erkekler bu videoları çekiyor ve e, motorun işte kaç C C olduğunu, hızlı gidiyor mu gitmiyor mu, işte ne bileyim şekil şukule takılırlar. Biz bayanlar gözünden e, motoru inceleyeceğiz. Ben yeni bir motorcuyum. Bayağı eğitimler aldım. Şöyle başlayayım daha doğrusu. Ben bisiklet bile sürmeyi bilmiyordum. Denge sorunum vardı. Öncelikle ondan başladık. Denge sorununu çözdükten sonra eşim sağ olsun yüz yirmi beş C C'lik bir motosiklet aldı ve özel eğitim aldım bir hocadan. Düşe kalka düşe kalka ve çoğunlukla düşerek motor sürmeyi öğrendim bir şekilde. Sonra kursa gittim, sınavlara girdim falan. Sınavlarda da dördüncü sınavda ehliyetimi aldım. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Neyse bunları geçelim. Ondan sonra nasıl bir motor alacağımız hakkında konuştuk. Şey deniliyor ya genelde erkekler işte çok hızlı gitsin, çok şekilli olsun falan. Biz bayanlar olarak biraz daha farklı. İşte ne bileyim bacaklarımızı kavruyor mu? Aslında vücudumuza göre boyumuzu yetişiyor mu motor mesela? Koltuğu rahat mı? Biz bunlara genelde bakıyoruz bayanlar. Ben de hiç bilmediğimi söyledim. Sonra gittik işte birkaç tane motorun üstüne oturdum. Bu olur mu, şu olur mu? Ben genelde şu konuda kendime güvenmiyordum. Benim ayaklarım yere değecek. Işıkta dururken de işte sürerken de hani acil bir şey olduğunda ayaklarım tam olarak yere basması lazım. Ki çoğu erkek, hatta hiçbiri buna bakmıyor, buna dikkat etmiyor. Ayaklarımın ucu, parmağım yere değsin yeter diyorlar. Ama bu benim için önemli bir kriter. Çünkü kendimi ayağımı yere koyduğum zaman kendimi güvende hissediyorum. Bu da benim için bir artı. Eşim de sürekli tartışıyoruz bu şekilde. İşte gerek yok, hani ayağın yere basması çok önemli değil. İşte ucu yere değsin yeter falan. Ben hayır, yani kendimi nasıl güvende hissediyorsam o şekilde olsun diyordum. Ee, neyse sonra o motorda biraz sürmeye başladım falan. Motorun ben hiç bilmiyorum ya, ilk defa motor sürüyorum. Ee, eşim mesela bir arkadaşlarımızın motoruna bindirdi birkaç defa. Onlarla geziye çıktık falan. Sonra benim motora bindik ama motor <laughs> felaket bir titreşimi vardı. Ee, Honda C B yüz yirmi beş E diye bir model. Merhaba köpek, hoş geldin. Nasılsın inşallah? Sen de mi motor süreceksin? Seni de alayım mı? Gezdireyim mi seni? <laughs> Neyse ondan sonra e, motoru sürdüğümde mesela şey oluyordu. O motorun e, çok titreşimi vardı ve rahatsız ediyordu. Tabii ki ben çok bilmediğim için bunu eşimin daha de, çok deneyimi olduğu için o söylüyordu. Arkadaşlarım motor, başka motorlar denemeye başladım. Tabii yine e, ayağımın yere değdiği motorlar. Öbür motorlara ben cesaret edip binemedim. E, sonra gittik. İki tane modeline bir motosiklet baktık. Benim motorum bu Hero Hunk yüz elli C C'lik bir motor. Eşimin de bunun kırmızısı T-Sport olanı. E, ikisi arasındaki aslında farkları söyleyeceğim size. Önce benimkinin selesi bence rahat koltuğu. E, ayaklarım da yere değiyor. Tam benlik diyebilirim. E, başlangıç motoru yani de diyebilirim. Hani genelde insanlar yüksek C C'den başlarlar. Geçen sayın eşim bana dedi ki benim motorumu şuradan A noktasından B noktasına getirebilir misin?
Eyvallah getireyim dedim ve ilk defa bineceğim. Normalde hani cesaretimi toplayamıyorum. Onun motoru biraz daha yüksek olduğu için acaba götürebilir <laughs> miyim, sürebilir miyim, işte ışıkta durabilir miyim falan şeyleri vardı. Tedirginliklerim, soru işaretleri vardı. Neyse bindim ve gö- götürdüm. E, vites geçişleri biraz daha sertti benim motoruma göre. Işıkta dururken ayak ucumda duruyordum. Neyse dedim hadi bu da bir şekilde çözülür herhalde. Yavaş yavaş bir güven geliyor insana. Getirdim. E, koltuk selesi biraz daha rahatsızdı benim motoruma göre ve bacaklarımı dediğim gibi kavradığımda hani tam saramıyordum. O da muhtemelen benim vücut yapımla alakalı bir durum. Hani daha kısa boyluysanız, işte benim boyum bir yetmiş üç, daha kısa boyluysanız daha küçük bir motor, işte scooter tarzı olur. Ne bileyim gözünüzü yükseklerde tutmayın. Zaten zamanla sürdükçe, bu aşk içinize işledikçe daha yüksek motorlar alacaksınızdır diye düşünüyorum. Kendinize güveniniz gelecektir. Benim yavaş yavaş geliyor çünkü. O motoru sürdükten sonra hatta eşimle şöyle bir konuşmamız geçti. Dedim ki senin motorun hiç güzel değilmiş ki. <laughs> Niye ya dedi. Ee, ya dedim senin motorunun duru, işte oturuşu falan çok değişik. Yani kendi motorumla kıyaslıyorum ya artık, biliyorum ya hani. Ee, senin motorun oturuşu dedim daha sert, şeyi koltuğu. Ondan sonra sürerken dedim bacaklarımı kavrayamadım ya, bacaklarım açık bir şekilde gittim. Hadi ya o seninle alakalı bir şeydir diyor. Nasıl saramadın? Ya saramadım, hani kendimi güvende hissetmediğim için dedim ki bu ilk ve son olsun arkadaş. Ben sürdüm, teşekkür ederim, bir daha da <laughs> sürmem. Şimdilik hani giriş olarak değinmek istedim. Bugünlük bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.